Showroom'un o tertemiz, parlak zemininin üzerinde duran 2026 Hyundai Staria MPV, beyaz rengiyle adeta nefes kesen bu dev MPV sahneye öyle bir giriş yapıyor ki, ilk bakışta bile geleceğin tasarımını bugüne taşımış hissi veriyor. Bu aracı şöyle üç çeyrek açıdan, yani sol ön taraftan izlediğinde, geniş LED far çizgisinin modern duruşu, yumuşak hatların uzayıp giden aerodinamik akışı ve MPV sınıfına yeni bir yorum katan o heybetli gövde hemen dikkat çekiyor. Staria'nın parlak beyaz boyası showroom ışıkları altında öyle bir parıldıyor ki, sanki her yansıma bu aracın modernliğini tekrar tekrar vurguluyor. Zemindeki yansımada bile aracın bütün hatları net, temiz ve çok şık görünüyor. Kapıların geniş formu, gövdenin yükselen yapısı ve bütün çizgilerin tek bir bütün halinde ilerlemesi, bu MPV'nin sadece taşımak için değil, bir yaşam alanı sunmak için üretildiğini hissettiriyor. Büyük cam yüzeyleri sayesinde iç mekan dışarıdan bile olağanüstü ferah görünüyor. Şeffaf camların arkasında deri koltukların pürüzsüz dokusu, modern dijital kokpitin ışıkları ve ambiyans aydınlatmanın yumuşak parıltısı hemen fark ediliyor. Bu iç mekan, ailenle, ekibinle ya da arkadaşlarınla uzun yolculuklara çıkarken konforun hiç kesilmeden devam edeceğini garanti eden bir atmosfer sunuyor. Sürücü tarafındaki dijital gösterge paneli, uçak kokpitine benzeyen bir düzenle yerleştirilmiş, her bilgi tamamen sürücünün göz hizasında. Orta konsoldaki geniş ekran, hem bilgi eğlence hem de araç yönetiminde sana tam kontrol sunacak şekilde tasarlanmış. Bu ekranın çözünürlüğü, animasyonları ve dokunmatik hassasiyeti, modern çağın gerektirdiği her beklentiyi fazlasıyla karşılıyor. Showroom ışıkları altında Staria'nın gövde formu daha da belirginleşiyor. Ön ızgaranın yatay çizgileri aracın genişliğini vurgularken, motor kaputunun yumuşak eğimi gövdeyle o kadar uyumlu ki, MPV'de görmeye alışık olmadığımız bir futuristik zarafet hissi yaratıyor. Yan profilde uzun cam paneller, yolculara panoramik bir görüş sunmakla kalmıyor, aynı zamanda dışarıdan bakıldığında bile ferahlık hissini en üst seviyeye çıkarıyor. Aracın jant tasarımı modern, çok kollu bir yapıya sahip ve beyaz gövdeyle uyumlu şekilde premium bir hava katıyor. Bu MPV'nin karakteri sadece tasarımda değil, duruşunda da kendini gösteriyor. Sanki her an uzun bir yolculuğa çıkmaya hazırmış gibi, hem sakin hem de güçlü bir hissiyat veriyor. Bu duruş, Hyundai'nin geleceğe yönelik tasarım dilinin tam bir temsilcisi. Staria'nın gövdesi yüksek, uzun ve geniş olduğu halde, çizgilerin akıcı yapısı sayesinde hiç hantal durmuyor. Aksine, modern bir VIP shuttle ya da geleceğin aile otomobili gibi oldukça elit bir görünüme sahip. Hem şehir içi kullanımda hem de uzun yolculuklarda konforu ve genişliği ön planda tutan bu yapı, Hyundai'nin sadece bir MPV değil, bir yaşam alanı fikrini ne kadar ciddiye aldığını gösteriyor. İç mekana döndüğümüzde, dışarıdan bile görülebilen o modern ve sade tasarım çok dikkat çekiyor.
Deri koltukların işçiliği, yatay çizgilerin hakim olduğu kokpit düzeni ve ambiyans ışıklarının sağladığı premium atmosfer, Staria'yı sınıfının en şık modellerinden biri haline getiriyor. Gösterge panelinin dijital yapısı sürücüye geleceğin otomobil deneyimini yaşatırken, geniş orta ekran bütün yolcuları içine çeken bir multimedya dünyası sunuyor. Pandizot, kapı içleri, koltuk yanları ve tavan hattı gibi birçok noktada kullanılan kaliteli malzemeler, bu aracın bir MPV olmanın ötesine geçtiğini açıkça hissettiriyor. Showroom'un geniş ışıkları aracın beyaz gövdesine düştükçe, Staria'nın aerodinamik hatları daha da belirginleşiyor. Bu beyaz tonun seçilmesi aracın bütün modern çizgilerini daha şeffaf ve daha temiz bir şekilde öne çıkarıyor. Gövdedeki bütün birleşim noktalarının muntazam olması, bu sınıfta çok önemli olan kalite algısını en üst seviyeye taşıyor. Ön çamurluğun yuvarlak formu, arka tarafa doğru zarifçe devam eden yan panel çizgileri ve tavan boyunca uzanan sade hat, bu MPV'yi sadece işlevsel bir araç olmaktan çıkarıp adeta bir tasarım objesine dönüştürüyor. Aracın yapısı hem pratik hem de estetik olacak şekilde titizlikle geliştirilmiş. Büyük cam yüzeyleri, yüksek tavan çizgisi ve geniş kapılar sayesinde Staria, geniş ailelerin veya ekiplerin rahatça seyahat edeceği bir ortam yaratıyor. Bu MPV'nin showroom pozisyonu bile dikkat çekici bir detay içeriyor. Aracın 3 çeyrek açıdan gösterilmesi hem ön ızgarayı hem de yan karakter çizgilerini aynı anda görmemizi sağlıyor. Bu açı, Staria'nın genişliğini, yüksekliğini ve modern hatlarını en iyi şekilde ortaya çıkaran bir bakış noktası. Ayrıca 3/4 açı sayesinde hem far açıklığı hem de gövdenin uzun çizgileri gözle daha net takip edilebiliyor. Staria'nın boyutları büyük ama duruşu hafif. Bu hafiflik, hem tasarım çizgisinden hem de cam kullanımının fazla olmasından geliyor. Işık içeri girdiğinde, hatta dışarıdan bile bakıldığında kabinin genişliğini ve ferahlığını hissetmek mümkün. İç mekan adeta bir lüks otel odasının otomobil versiyonu gibi düşünülmüş. Ambiyans ışıkları kabin boyunca yumuşak bir tonla yayılırken, deri koltukların dokusu bu atmosferi premium bir seviyeye çıkarıyor. Dijital ekranların modern arayüzü, gösterge panelindeki grafiklerin kalitesi ve orta konsoldaki dokunsal hissiyat, teknolojik bir VIP lounge havası yaratıyor. Yolcular için geniş diz mesafesi, yüksek tavan alanı ve geniş yan camlar sayesinde hem konfor hem de yolculuk keyfi üst düzeye çıkmış durumda. Aracın önündeki LED far tasarımı geleceğe göz kırpan bir yapı sunuyor. Far çizgisinin yatay ve tek parça oluşu, Staria'yı segmentindeki diğer modellerden anında ayıran bir karakter dokunuşu. Bu çizgi hem modernliği hem de teknolojik ilerlemeyi temsil ediyor. Alt taraftaki geniş ızgara, aracın güçlü duruşunu tamamlıyor ve MPV formunu daha sportif bir çizgiye taşıyor. Yan tarafta uzayan gövde çizgisi, kapıların uzunluğu ve camların panoramik yapısı sayesinde hem pratik hem de çok zarif bir görüntü çıkıyor ortaya.
Bu çizgilerin akışı, Staria'nın sadece tasarım gözükmesi için değil, aynı zamanda yolcularına maksimum ferahlık sunabilmesi için yapılmış bir mühendislik başarısı. Aracın bagaj tarafı ise geniş ailelerin ve büyük ekiplerin tüm ihtiyaçlarını karşılayacak hacme sahip. Showroom pozisyonunda bagaj görünmüyor ama gövdenin yüksekliği ve uzunluğu bile büyük kapasiteyi hissettiriyor. Özetle showroom'da duran bu 2026 Hyundai Staria MPV, beyaz rengi, panoramik camları, modern iç mekanı, dijital kokpiti ve ferah yaşam alanıyla sadece bir araç değil, tam anlamıyla geleceğin mobil yaşam tarzını temsil eden bir tasarım harikası gibi duruyor. Bu MPV hem dışarıdan hem içeriden premium bir atmosfer sunarken, aynı zamanda teknolojiyi ve konforu birlikte taşıyan bir yol arkadaşı olarak öne çıkıyor.